Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuz taş oynayacağız.
Dokuz taş iki oyuncu ile oynanır. Kağıt veya tahta üzerine çizilmiş üç tane iç içe geçmiş bağlantılı kare üzerinde dokuzar taşla yapılan bir oyundur. Üç taşı kalan oyuncu taşlarını istediği gibi hareket ettirebilir. En çok taşı alıp karşısındakini iki taşa indiren oyunu kazanır. Şimdi biz başlıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Mavera başlıyor. İstediğimiz birleşim noktasına koyabiliriz taşımızı. Yine üç taştaki gibi hem üçlemeye çalışacağız hem rakibimizi engellemeye çalışacağız. Ben onun üç taş yapmasını engellemek için taşımı buraya koydum. Mavera üç taşını yaptı. Benim üçlümü bozmama şartıyla bir taşımı alıyor. Sıra bende. Ben onu yine engelliyorum. Mavera yine üçlü yaptı. Benim bir üçlümü bozmama şartıyla bir taşımı alıyor. Benim son taşım. Taşlarımız bitince kaydırarak oynuyoruz. Mavera üçlü yaptı. Benim bir taşımı alıyor. Sıra bende.
Mavera yine üçlü yaptı. Benim üçlümü bozmama şartıyla alıyor. Yine üçlü yaptı Mavera. Mavera üçlü yaptı. Benim taşımı alıyor. Ve benim üç taşım kaldı. Taşlarımı istediğim gibi hareket ettirebileceğim. Ben üçlü yaptım bu sefer. Üçlülerini bozmama şartıyla taşını alıyorum. Sıra Mavera'da. Ben yine üçlü yaptım. Mavera'nın üçlülerini bozmama şartıyla taşını alıyorum. Sıra Ben yine üçlü yapıyorum ve Mavera'nın üçlüsünü bozmama şartıyla bir taşını alıyorum. Yine üçlü yaptım. Mavera'nın taşını alıyorum. Mavera üçlü yaptı. Benim bir taşımı alıyor ve o taşımı ikiye düşürüyor ve oyunu Mavera kazanmış oluyor.
Benim.
Tebrikler Mavera. Evet arkadaşlar, siz bu oyunu anneniz, babanız ya da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.